Tekvando camiamızın çok değerli mensupları. Üyesi ve mensubu olmaktan her zaman gurur duyduğum Tekvando Federasyonumuzun başkanlığına tekrar adayım. Bu amaçla mevcut yönetimle ilgili eleştirilerimi, çözüm önerilerimi, plan ve projelerimi seçim beyannamem adı altında sizlerle paylaşmak istiyorum. Değerli Tekvando camiası, geçmişte yaptığımız başarılı çalışmalar sonucu elde ettiğimiz başarıların hepiniz şahidisiniz. Tecrübeli ve ehliyetli ekip arkadaşlarımızla beraber tekrar bizi bu göreve layık görerek seçmeniz durumunda bu beyannamemize harfiyen uyacağımızı taahhüt ediyoruz. Genel kurul ve seçimlerin tüm tekvando camiamıza hayırlı olmasını dileyerek kuvvetli desteklerinizi talep ediyoruz.